Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu sefer de Kerem villaya taşınıyor. Evet, şaka falan değil. Yeni bir bölge açtım. Evet, yeni bir bölge lazım. O yüzden bir köprü yaptım. Kaldığımız yerde devam ediyoruz ve yeni bir ev yaptım. 4 katlı, 10 daireli çünkü zemin katta da bir daire var. Neyse, o evi boş verin. Videoya geçelim. Ya şey lazım, param bit. Ya kalmak istemiyorum burada ya. Çok pahalı burası. Kendime yeni bir ev almam gerek. Şuraya yeni bir yer açmışlar ve ev var. Orayı taşınsam iyi olur bence. Neyse, bir eve satın alayım da geleyim. Evet, şu bu köprüden gidiyorum. Deniz manzaralı ama sonu bitiyor herhalde. Burada ileride kum. Evet, kum varmış. Ondan ileride denizin sonu. Burada ne var? Çay ocağı. Daha sonra içerim. Oha lan, ne olmuş bu eve? Ne olmuş? Tık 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 tık. Tık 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 tık. Efendim buyurun. Ben bir bu ne? Bu villa satın almak ister misiniz? Evet. Kaç para peki? 10 milyon lira. Alın size 10 milyon. Alın size 10 milyon lira. Tamam. Eviniz artık sizin. Ben gittim. Bay bay. Ve içeride hizmetçileriniz vardır. Ben size özelden yeni şeyler ve şeyler göndereceğim. Yani sen benim patronumsun. Sen ne dersen ben bunu yapacağım. Ben senin patron yardımcıyım. Tamam mı? Tamam abi. Oha lan. Oha lan. Oha oha oha. Kaç katlı lan bu? 3+1'miş ev. Adamı da yazmış, alacağımı bilmiş. Neyse, asansör olmuş şimdi. Ah kafam. Şöyle oldu. Asansör çok hızlı. Bu kapıdan şöyle açayım. Şöyle geçeyim he. Oo, burası da bilgisayar. Uy, burada uy. Bu nereye gidiyor? Bu da balkon. Sade. Sade balkon. <laughs> Bu buradan 3. kata kadar gidiyormuş. 3. kata kadar. Kata.
Neyse. Şöyle bir gideyim. Burası neresi? Ha, burası da mutfakmış. Burası nereye gidiyor ki? Asansör, bu da asansör. Şu aşağıya giriyor, bu gidecek. Tamam. Ah, geçemedim bir türlü ya. Ha, geçtim. Burası da bir buzdolabı. Bu ne işe yarıyor bilmiyorum. Oo. Kocaman balkon nedir abi? <gasps> Bir. Kocaman balkon. Ben yapamam böyle bir şey. Ben böyle bir şey yapamam. Abi. Oha oha oha. En sevdiğim reklam yataklar. Ya abi ben bu evi çok beğendim. 3+1 ev çok güzel. Ay 3+1 demişim. 4+1. Oo. Abi sen şaka yapıyorsun. Oha. Sen şaka yapıyorsun. Şelaleyle bir manzara var. Çok güzel. Of, of, çok güzel bu ya ev. Oğlum buraya bir yeni bir villa yapmışlar. Biz ziyaretine bakalım mı? Evet olur, hadi bakalım. İnşallah. Hadi gidelim bakalım. Bakalım bir. Nasıl bir ev acaba? Çok yapmışlar. İlk önce ben çay ocağına gideyim, sonra bakarız. Ya ama ya. İyi tamam hadi. Bakalım bu nasıl yapmışlar. Acaba bu buranın sahibi kim acaba? Allah Allah. Bugün de kendi doğum günü olacaktı ama çocuk öyle ne yaparım? Bak kendi evi, kendinin villası bu. Villa mı şimdi? Kendi villası. Nino, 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 nino. Annem. Nino, nino. Allah Allah. Ha, ha. Ana, lan annem babam var. Ne yapacağım ben şimdi? Kaçmam gerek, kaç. Böyle görürlerse tamam. Buldum. Kaçayım şak diye kaç. Kaçacağım, kendimi yüzümü değiştiriyorum. Oo. Ah, hoş geldiniz efendim. Buyurun şöyle. Siz misafirle mi geldiniz? Evet abi. Bizim onun ismini göre bugün onun doğum günüydü ama biz de bu evi alacaktık. Ama maalesef ki öldü oğlumuz. Ay. Ne kadar kötü bir şans.
Evet. Biliyorum. Çocuğunuz öldüğünü duyunca ben çok üzüldüm ama. Öyle demesiniz olur mu? Tamam, siz yapın. Bir çocuk doğurun. Ondan adını da Kerem koyun. Büyütü artık onun maskesini yaptırın. Onun kafasına tak. Şu olarak görürsünüz. Onu bende bütün surat maskeleri var. Efendim. Aslında ben Kerem'i öldüğünü görünce çok üzüldüm. Zaten televizyonda gözüküyor. Öldüğünü falan gösteriyor. Ha? Ne oluyor lan? Kerem adındaki çocuk mezardan çıktı. Çocuk aslında ölmemiş. Aslında çocuk bayılmıştı. Nedense bilmiyoruz ama bir otele gidip bir de yeni yapılan villaya taşındı. Kerem sen misin oğlum? Kerem. Kerem. Oğlum sen ölmedin mi lan? Oğlum sen ölmedin mi lan? Gel lan buraya. Efendim ayıp yapıyorsunuz. Tamam anne baba ya. Ha, ne oldu? Vallahi eğer göreceksiniz de kızınız çarptı. Oğlum daha iyi değil mi? Biz sana doğum gününde bunu alacaktık. Neyse biz de sana parasını verelim. Kaç paraydı bu? 10 milyon. Al sana 10 milyon. Bende 100 milyon vardı. Şimdi 90 milyon var. İyi idaresiniz. Ama bu evi sen mi yaptın? Evet oğlum, evi ben yaptım. Evi ben yaptım oğlum. Çok güzel değil mi? Evet baba. O ondan sonra patron diyor kişi de bendim. Sana bir troll yaptık. Ne? O, patron. O zaman patron nerede? Patronum benim oğlum. Hizmetçilerin. Baba benim hizmetçilerim üst katta falan, üst katta falan oraları falan temizliyor. Evet tamam. İyi o zaman yine iyisin. Baba. Ha, son doğum günde bir yaz tatili gidelim mi? Olur ya baba. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Daha havalar soğuk ama olsun. Hadi. Ben sana bir çay içtireyim. Yok baba ben içtim. Tamam hadi. Sana çok güzel bir villa yaptıracağım. Bundan daha iyi olacak. Baba gerek yok buna. Tamam. Sen dinleme bu. Dinleme sen dinleme. Tabii şaka yaptım. İyi tamam lan, şaka yaptın zaten. Azıcık izle ver orada. Tamam baba. Yani balıkları keşfedersin. Tamam baba. Allah Allah. Ne oldu lan?
Böyle kapanabiliyor muydu neyse. Hadi yüzelim. Abi. Şuna baksana ya. Böyle bak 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 bak. Villaya bak. Vallahi onun için orada yaşıyor. Vallahi vallahi. 10 milyon bağırdım, çok pahalıydı. Ben de o şimdi ben 10 milyon yatırdım. Şimdi o evi alacağım. Evet, şimdi o evi almaya gidiyorum. Şimdi şöyle para 10 milyon var. Şimdi onu alacağım şimdi. Şimdi kendini villasını abi ya, of of of. Ama böyle de olmaz ya. Çok sinir oldum böyle işi. Tamam. Benim adım Mahmut. Paraları çalacağım. Kerem. Vallahi vallahi benim adıma Mahmut derler. Ama bana Mahmut derler. Seni kebap yapacağım oğlum sana. Kebap yapacağım. Kebap. Nasıl da cüret edersin almaya ya? Nasıl? İnanamıyorum sana. Çok şanslısın. Şimdi senin villanı yakacağım. Çakmak var yanımda. Ulan, ulan Kerem. Ulan Kerem. Ne güzel ölmüştü o villayı ben alacaktım. Sen almışsın önceden, nasıl ya? Hayatta o. Hayatta. Mezara gömülmüştü. Çok güzel ama iyileşti. Mezardan çıktı çocuk. Çocuk aslında bayılmış. Ama ben bunu nasıl fark edemedim? Arayacağım. Nasıl ya? Nasıl tahmin edemem ben bunu? Neyse, kendime yeni bir ev satın alayım. Şurada yeni bir ev Şuradan yeni bir ev satın alacağım. Evet arkadaşlar, Kerem'in Hayatı bölüm 4 part 3 ve 5. bölümde bir final final olmayacak da full sezon olacak. Yani full değil de hafif bir sahne göstereceğim. Full sezonla ilgili bir sahne göstereceğim. Küçük bir sahne. Orayı ben küçük sahneyi diğer sahneyle birleştirip bir sahne yapacağım. Ve göreceksiniz. Çok ama çok üzücü. 10 yıl önce. Hemen okula gitmem gerek. Yoksa öğretmen beni çok kızacak. Ben birinci sınıfım. Ama mecburum. Abim de Kerem. O da O da benim abim de vardı. Kerem. Ama kaybettim maalesef. Ben çok hastayım. Bu evde yaşıyorum. Ve abimi çok özledim. Evet. Anne, benim kardeşim var mıydı? Vardı oğlum ama biz... Vardı oğlum ama maalesef ki bilmiyoruz oğlum. Kaçtı gitti. Of ya, keşke kardeşim olsaydı. Senin kardeşinin bir sürü anım vardı bak oğlum. Aa, öyle mi? Bakayım. Hadi getirdim kardeşim. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Ya la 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 ya la la ya ya ya. Ya kardeşim sen şuraya geç. Seni kaçırırlar. Hayır kardeşimi çok kaçırıyorlar. Kardeşim. Kardeşim, kardeşimi kaçırıyorlar. Evet, 10 yıl önceki şeyi gördüğünüz göre Kerem'in Hayatı bölüm 4 part 3 bitmiştir. Hepinizi görüşürüz. Bay bay.